Bu seneki yapay zeka haftamız e, çok e, büyük bir etkinlik olacak. Her sene üst üste ekleyerek büyütüyoruz bu etkinliği. Yalnız bu sene öncelikle Volkan arkadaşımızın fikriyle yapay zeka diyeti yaparak e, bir reklam filmi çekmeye çalıştık. E, bütün etkinliklerimizi de yapay zekasız yapmaya çalıştık. Bu fikir önce bizi çok heyecanlandırdı. Hatta bu fikre inandık, hayali paylaştık. Fakat şu an yapay zeka haftası yaklaşıyor ve e, elimizde neredeyse hiçbir şey yok. Hiçbir şey yetiştiremedik. Hiçbir şey umduğumuz gibi çıkmadı. E, Volkan'a çok teşekkür ediyoruz. Aslında fikri gerçekten güzeldi ama biz şu an bunu başaramıyoruz. Pes etmek de istemiyorum ama e, olacak gibi değil yani. Engin haklıymış.
Çok temel duygular üzerinde ilerliyoruz. Çok çok mahcubum, çok özür dileriz değil mi Volkan? Özür diler miyiz? Biraz.
Ee, zamanlamanın çok böyle biraz çok ufak bir gerisinde şaşma oldu. O noktada e, evet özür dileriz, o biraz şey oldu. Öngöremediğimiz bir şey oldu o.
Öngöre, öngörenler oldu, öngördüğümüz anlar oldu. Ee, yer yer öngördük.
Böyle bir, bir, bu, bu saatten sonra artık reddetmek diye bir şey yok.
Kendini.
E, yapay zeka haftasına eğer gelmeyi düşünüyorlarsa muhakkak e, gelsinler. Çünkü yapay zekanın ne kadar kıymetli olduğunu biz de gözlemlemiş olduk. Ben de orada bulunacağım açıkçası.
Ha.
Bizim böyle e, startuplara da söylediğimiz önemli konulardan bir tanesi asla fikrine aşık olma. Yani biz bir fikirle geldik ama buna aşık olmadan yanlış olduğunu anlayıp yolumuza devam edip daha iyisini yapmamız gerekiyor.
Ben aşkımdan vazgeçmiş değilim, yalnızca kalbime gömdüm diyebilirim.
Sus, toparlamamız lazım artık Can Beyciğim. Ee, yapay zeka hayatımız diyoruz. Ee, en kısa sürede e, verdiğimiz sözü e, layıkıyla yerine getireceğimizi de hiç şüpheniz olmasın. Ee, teknolojinin bütün imkanlarını kullanarak tekrar söyleyeyim. Kaşlarınız çatılmasın ne olur, yalvarıyorum.